Müthiş bir futbol zekası var adamda. Yani vuruş tekniği de özellikle öyle bir yerlerde yani en ufak bir şeyde bile onu en ufak yani zor olacak pozisyonlarda bile onu gole çevirebiliyor. Bugünkü attığı gol nasıl? Aynı öyle. İkinci gol de mesela diyorlar ki o kadar güzel topları vuruyor ki öyle bir yere vuruyor ki kalecinin kurtarması falan mümkün değil. Yani o hakikaten çok özel bir oyuncu. Ceza alanı içinde özel bir oyuncu. Biraz daha kuvvetli olsa, hani sürat mürat falan olsa anlatabiliyor muyum? Ya onu parayla falan alamazsın. Yani Ronaldo falan diyorlar ama hikaye abi. Ceza alanı içinde müthiş zeki, müthiş bir yer tutan, ne bileyim pozisyonu kendine hazırlayan bir oyuncu abi. Çok zeki. Bu
otuz yaşında yani nereden baksan altı yedi yıl, beş altı yıl çok rahat. Tabii şimdi Galatasaraylar çok merakla bekliyor o bonservisini. Artık o da transfer sihirbazı Erden Timur'a düşüyor o görev. Ee, o da
E şeyde yine gazetelerde Fenerli medya yine zıplamaya başladılar. Hani Ali Koç demiş ki ben gideceğim demiş özel uçağımla demiş e, şeye e, Paris'e, anladın mı? Kulübüyle konuşacağım demiş. Önümüzdeki sezon demiş Icardi'yi alacağım falan gibi. Ya sen bırak Icardi'yi ya. O zaman sen git bul ya bul. Yani git menajerlerle çalış, konuş, et. beş, sekiz sene dokuz sene oldu bu sene değil mi? Fenerbahçe şampiyon olamıyor.
dokuz oluyor. dokuz oldu evet.
Yani yazık ya. Ben gerçek mesela ben onlar gibi düşman, Fener düşmanı falan değilim abi. Anladın mı? Onlar nasıl Galatasaray düşmanı aynı şekilde değilim. Onlara aynı şekilde cevap vermem zaten. Galatasaray varsa Fener var. Fener varsa Galatasaray var. Galatasaray varsa Beşiktaş var. Trabzon var. Bunlar Türk futbolunun dinamikleri. Bunlar birlikte beraberce yürüyecekler ki Türk futbolu kalkınsın. Sen bunları nefretle, anladın mı? Birbirlerine saldırarak bir yere varman mümkün değil ya. Mümkün değil. Sonra şöyle bir şey var. Futbolcuları iyi tanımak lazım. Şimdi Galatasaray'ın neden bugünlere geldiğini onu anlatacağım yani geçtiğimiz sezondan itibaren. Şimdi şöyle bir şey var. Futbolcular çok felaket zeki şeyler. Futbolcular çok zeki yaratıklar. Şöyle diyeyim ben sana. Öyle pozisyonlar oluyor ki ceza alanı dışında, içinde, maçın bütününde falan bir ton problem oluyor. Sorun oluyor falan. Şey yaptığı zaman başkan gidiyor diyor mesela. Burada Ali Koç'u da söylemekte fayda var. Yani ondan dolayı biraz arızalı e, Ali Koç ve yönetimi. Futbolcular, futbolcular bekliyorlar. Diyorlar kötü oynadıktan sonra kesinlikle diyorlar. Bak aynen şöyle düşünüyor. Kesinlikle diyorlar. Hoca, o, e, başkan o şeye, hakemlere saldıracak. Biz de aradan yırtıp gideceğiz falan diyorlar. İnan diyorum bak. Futbol içinden gelen bir adam olarak bunları yapıyorlar. Ve başkan bunların farkında değil. Farkında değil. Yani Galatasaray'a dalıyor, Beşiktaş'a dalıyor, ona dalıyor, buna dalıyor. Tabii federasyonu hakemlere dalıyor, M H K'ye dalıyor, ediyor. Hakemlerin te- verdi, vermedi falan. Hep onlarla uğraşıyor. Futbolcular da böyle yapıyor. Kötü oynadıkları, oynadıkları için de, şeyden, yarışmadan koptukları için de diyorlar aman diyor ya, el, el, el ovuşturuyorlar böyle. Diyor işte yırttık biz yine, bu, bu hafta yine yırttık, yırttık, önümüzdeki hafta yine yırtarız falan gibi böyle eylemler var abi.
Yapıyorlar ya. Şimdi burada Galatasaray'ın yapmış olduğu, birbirini ısrarla da söylüyorum, birbirini tamamlayan özellikteki oyuncuları alıp bunları takım haline getirmek Okan Buruk'un başarısıdır abi. Burada şu da var. Futbolculara bir de Fatih Terim'le birlikte uzun sene çalıştığı için Fatih de öyle. Fatih de e, takım üstündeki etkisi falan mükemmeldir. Zaman zaman ağır ağır sözler falan söyleyebilir, ne bileyim küfür edebilir.
Sen konuşmaya devam et. Ben de şöyle
En kötüsünü söylüyorum. Anladın mı Fatih? Ama öyle doğru söyle, yaptığı şeyler var. Öyle doğru futbolcularını gelişme adına o kadar güzel doğru şeyler yaptır, yaptırması var ki. Anladın mı? Namkörlük edemezsiniz yani. Şimdi bugün Galatasaray'ın, bakın Galatasaray'ın çıkan oyuncuların bir tanesi, bir tanesi Okan Hoca'ya, anladın mı, ters böyle bakmadan soyunma odasına gidiyor mu? Yahut da ne bileyim kulübeye gelirken o Okan'ın yanından böyle diyor, zınk diye geçiyor mu? Yok. Sarılıyorlar, öpüşüyorlar. Anladın mı? Rekabet o halde yani. Rekabet zaten öyle olması gerekiyor.